Evet, bu soru setimizde tip dönüşümü ve casting işlemlerinin özelliklerini inceleyeceğiz. En temel sorularından bir tanesiyle başlıyoruz. Tip dönüşümünde gerekli olan koşullardan biri nedir? Evet, cevabınızı bekliyoruz. Cevabınız sizin de uygun olduğunuz gibi dönüştüreceğiniz hedef tip kaynak tipten daha büyük olması gerekiyor. Java programlama dilinde prototype'da varsayılan yapıcısı nedir diye karşınıza çıktı. Basit bir soru aslında. Bilmeseniz bile karşınızda public prototype'la karşınızda public olması, onun kullanılabilmesi için aslında varsayılan yapıcıların public olarak karşımıza çıktığını belirtmek gerekiyor. Elimizde bir kod bloğu var. Bu kod parçasında hatanın ne olabileceği bize ifade ediliyor. Burada cevabımız eğer çarpı operatörünün byte casting, yani tür dönüşümü olmaksızın bu işlemi bir integer işlem olarak yorumlamasından dolayı bir hatanın meydana gelebileceğini söylemiş olabiliriz. Ee, elimizde bir ifademiz var. Double, int, float, long içeriyorsa bu ifadelerin hangi veri tipi olarak değerlendirilmeli? En genel veri tipi hep bizim o söylediğimiz veri tipi vardı ya, sorularımız için genel söylediğimiz. Elimizde dört tane temel değişken tipimiz vardı. Boolean, integer, virgüllü sayılar ve stringler. Eğer bir problem yaşıyorsanız en geniş veri tipini düşünmek gerekiyor. Buradaki en geniş veri tipi de içerisinde double olduğu için veriyi double olarak değerlendirmek bizim için en mantıklı çözüm olarak karşımıza çıkmış olacak. Java programlama dilinde truncate yuvarlama işlemiyle kastımız nedir? Floating point bir değerin neye dönüştürülmesidir? Integer bir değerin dönüştürülmesi olarak karşımıza çıktığını biliyoruz. Altıncı sorumuz bir kod parçacığı sorusu. Kod parçacığı sorular bizim için her zaman avantajlı sorular. Yorum yapabilmek, analiz edebilmek çok kolay. Karakter artırım isimli bir sınıfımız var. Bir main metodu var programın başlayacağı alan. İki tane karakterimiz var. D ve seksen dört iki karakterimiz var. C ikiyi bir arttırmışız. C biri bir arttırmışız. Daha sonra da C bir ve C iki karakterlerini ekrana yazdırdığımızı görüyoruz burada. Karşımıza hemen şu çıkacak. C dördün aslında bir ASCII kod karşısındaki değeri var. Bunun bir fazlasını alacak değil mi? Öncelikle o halde C biri de bir arttırdığımızdan dolayı E yazacak. Bir sonrakinde de eğer seksen dört T ise onun bir fazlası olan U'yu bizim karşımıza yazması gerekeceğini bilmiş oluyoruz. Yedinci soruda yine bir kod parçacığı sorumuz var. Bu kod parçacığı sorusunun çıktısında iki tane bir double, bir tam sayı değişkenimiz var. İki tane de byte değerimiz var. Burada yaptığımız temel işlem byte değişkenlerinin, pardon virgüllü değerlerin byte değişkenlere dönüşümünü, tür dönüşümünü gerçekleştirmek ve daha sonra da C V D değerlerini nasıl elde edeceğimizi belirlemek.
Cevabınızı aldıktan sonra yorumlarımızı yaparken şuna ifade etmek gerekiyor. Aslında burada e, casting işleminin bir dönüştürme işlemi olduğunu, iki tür casting işlemi, bir üst sınıfa dönüştürme, bir de alt sınıfa dönüştürme işleminin yer aldığını görüyoruz. Burada yaptığımız şey de aslında üst sınıfın, çünkü hem integer hem de double byte'ın bir üst sınıf olduğundan dolayı bir alt sınıfa dönüşüm işlemi gerçekleşecek. Bu dönüşüm işleminde de genellikle mod işlemini kullanıyoruz. Bakalım mesela şuradaki değişken işlemlerimize bakacak olursak integer için konuşalım. Integer değeri üç yüz daha büyük değer, byte daha küçük değer. O halde byte'ın sınırları ne? Byte'ın alabileceği değer aralıklarına baktığımız zaman eksi yüz yirmi sekiz ile yüz yirmi yedi arasında, yani iki yüz elli altı farklı değer alıyor. üç yüzün mod iki yüz elli altı değerini hesaplayıp kırk dört değerini elde edeceğiz. Onun için de buradaki dönüştürme sonucunda B'nin dönüştürülmesinde, D'ye dönüştürülmesinde kırk dört değerini elde edeceğiz. Benzer şekilde iki yüz doksan beşin gene mod iki yüz elli altı aldığımız zaman otuz, e, e, burada cevabımız evet otuz dokuz değerini elde etmiş olacağız. Mantığı da bu şekilde. Büyük değişkeni küçüğe dönüştürürken küçüğün aralığına göre mod alarak o işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Mod fonksiyonu gerçekten harika özelliklere sahip olan müthiş fonksiyonlardan bir tanesi. Özellikle kriptoloji biliminde de özellikle e, doğrulama kodlarının oluşturulması, veri iletişiminde kullanılmadığı alan yok gibi. Bu da onun önemli özelliklerinden bir tanesi. O sürekliliği çok rahat bir şekilde gösterebiliyorsunuz. Gene elimizde bir kod parçacığımız var. Bu kod parçacığının bize çıktısını soruyor. Cevap şıklarına bakalım. B iki bir derleme zamanı veya çalışma zamanında bir hata olup olmayacağını bize belirtiyor. İki tane sınıfımız var. B sınıfının A sınıfından türetildiğini miras yöntemiyle, yani bu üst sınıf bunun alt sınıf olduğunu görüyoruz. Bir tane örnek isimli bir sınıfımız var. Main metodu içerisinde bunları kullanmışız. B sınıfından bir tane nesne oluşturmuşuz ve daha sonra da bu B sınıfından oluşturduğumuz nesnenin e, yapısını kullanmaya çalışıyoruz biz burada. Özelliğini e, kullanmaya çalışıyoruz. E, bakacak olursak buradaki sıkıntımız bizim şu olacaktır. Cevabınız da sizin de verdiği gibi program bizim içerisinde hata verecektir. Niye? Çünkü burada türetilen sınıf üst sınıftaki metodu ezmeye çalışacak, değil mi? Override etmeye çalışacak. Bu da gene kalıtımda veya o aşırı yüklenmede çok biçimlilikte karşımıza çıkan önemli problemlerden bir tanesiydi veya bizim için avantajlı durumlardan bir tanesiydi. Biz ne yapmak istiyoruz? Üst sınıfın aslında metodunu değil de kendi metodumuzun üzerine yazmak istiyoruz. Ama burada dikkat çekici sözcüklerden bir tanesi de final anahtar sözcüğü. Bu anahtar sözcüğe ve kullanımına dikkat etmek gerekiyor. Bundan dolayı bu değişiklik yazamayacağından dolayı, override edemeyeceğinden dolayı da program bize burada bir derleme zamanı hatası vereceğini söylemiş oluyoruz.
Gene bir ekran çıktı sorumuz var. Güzel sorulardan bir tanesi şu anda bu sefer main metodu içerisinde parametre olarak parametrede gönderebileceğimizi biliyoruz biz burada. Burada da main metoduna parametre olarak bir iki üç değerini gö- gönderirsek çıktı ne olur? Soru bize onu ifade ediyor. Aşağıdaki kod parçacığının çıktısı ne olur? Bize onu ifade ediyor. Soruya bakacak olursanız burada iki boyutlu bir dizi tanımlamışız. X diye bir değerimiz var. Burada gelen bir iki üç değerini değerler dizisinin ilk elemanına atacağız. Daha sonra x'in değeri değerlerin length'te olacak. Değerlerin sıfırında burada gelen bir iki üç değeri olduğuna dikkat etmek gerekiyor. Daha sonra da for döngüsü içerisinde de e, bu değerlerin e, sonuçlarını ekrana yazdıracağımızı ifade ediyoruz. Çıktı olarak da bir bir, bir sıfır, bir sıfır üç, bir iki üç değerleri var. Sizin cevabınız ne olacak? Tabii ki de sizin de ifade ettiğiniz gibi bir, iki ve üç değerinin karşımıza çıkacağını belirtmiş oluyoruz, değil mi? Burada bir iki üç değerini atadık. Buranın length'i üç oldu. X'in değeri üç. Y sıfırdan başlayıp üçe kadar gidecek. Bakın ne? Değerlerin sıfır, y'nin değeri ilk başlangıçta sıfır, bir, iki, üç değerini atacak. Zaten burada değerlerin sıfırına şuradan gelen bir, iki, üçü dizi olarak atadığımızdan dolayı o değerler teker teker karşımıza çıkmış ve sonuç olarak da bir, iki, üç değerlerini görmüş olacağız. Bu test grubunun son e, çıktı sorusuna bakacak olursak da gene elimizde bir class'ımız var, bir main metodumuz var ve system out println'e ekranda bir şeyler yazıyor. Sistem args'ında sıfırıncı elemanı buranın içerisine ekleyeceğiz. Cevabımız ne olacak? Her zaman için yazılımcının çok dikkat etmesi gerekiyor. Yazılımcı ufak hatalara düşmemesi gerekiyor, değil mi? Eğer elinizde sizin bir sınıf varsa, bu sınıfın elinizde bir metodu varsa bu metodu kullanabilmek için ne yapmanız gerekiyor? Ya o metodun statik olması gerekiyor ya da o sınıfın bir nesnesini oluşturup o nesne üzerinden bu metoda erişmeniz gerekiyor, değil mi? Bakın burada ona dikkat etmek gerekiyor. Burada statik nesnesi, statik anahtar sözcüğü olmadığından dolayı program hata verecek çalışma zamanında ve sizin bu kodu derlemenize, çalıştırmanıza engel olacaktır.